Başlangıç odası burası galiba.
Evet. Bakalım neler var.
Allah!
Allah be!
Lanetli eve hoş geldiniz.
Hocam hoş bulduk. Yani işinize karışmak gibi olmazsa. Biraz fazla karanlık değil mi burası?
Yıllar önce bu evde bir cinayet işlendi. Kimse yıllarca bu gizemi çözemedi ve ev lanetlendi. Size verilen sürede göreviniz gizemi çözüp evden kaçmak. Yoksa lanet sizi takip eder. Odada gördüğünüz her bir detay aslında bir ipucu olabilir. İpuçlarını birleştirip gizemi çözün. Ama çok dikkat. Süreniz içinde evden kaçamazsanız...
Ama beyefendi yani en önemli yerini söylemiyorsunuz. Süremiz içinde çıkamıyorsak evden ne oluyor?
Evet, bilgilendirilebilir miyiz yani şu anda bu konuda ne oluyor?
Ya ne olacak canım işte oyunu kaybediyorsundur, paran yanıyordur falan.
Ha öyle para yanıyor yani. Ha tamam hocam sıkıntı yok. Para yanıyorsa tamam. Ne olacak canım? Cana geleceğine mala gelsin yani.
Çok doğru.
Yani.
Aynen. Hadi o zaman araştırmaya başlayalım.
Evet.
Diyorsun. Bir şey. Bismillah. Allah. Aa o ne?
Ya bu bir ipucu olabilir mi?
Tabii ipucu olabilir de şimdi her gördüğümüz şeyi de mıncıklamasak mı? Nedir ki bu? Bilmiyoruz ki bunu.
Ama Tarık buna bakmak lazım.
Dur bakayım ben bir ona. Bunu ne yapacağız şimdi? Aa bak burası da altıgen. Altıgen evet.
Evet.
Hadi bismillah.
Açıldı. Açıldı.
Oldu.
Böyle. Hadi.
Sağ olsun. Gir, gir, gir. Birisi açtı.
Dikkatli olun. Her yerden bir şey çıkabilir ha.
Tamam.
Arkadaşlar burası muhtemelen son oda. Zamanımız daraldı. Çabuk araştıralım hadi. Bak burada daktilo maktilo bir şey var. Fatoş, Tarık. Şuraya baksanıza şuraya siz de.
Buraya.
Şuralara bak be.
Tabut mu o?
Yok be. Hiç sanmıyorum. Fatoş o kadar abartmamışlardır ya.
Vallahi beni kesseler buraya girmem yani imkansız.
Yok. Zaten bu zannetmiyorum bir şey olduğunu burada şey yapmayalım hiç oyalanmayalım.
Ya bence de.
Aa ya ne duruyorsunuz ya? Hadi şu tarafa. Ben gidiyorum.
Allah! Yok yok tamam Engin Bey bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey. Plastik tinerci koymuşlar buraya. Oh.
Tamam tamam hadi hadi.
Fatoş'cum sen de ama fazla tepki veriyorsun. Sakin ol bir şey yok. Bak plastik.
Bakayım. Şapkasını aç. Tamam ya. Rukiye'nin kuzeni sayılır yani bir yerde.
Ha aynen.
Heh dur. Bir tane daha lazım galiba.
Ya da bunun sıralaması önemli.
Tabutmuş. Ben içinde bir şey olduğunu düşünmüyorum ya.
Bence de ya.
Ya hatta ben bütün bu odanın bir kandırmacı olduğunu düşünüyorum. Vakit kaybettirmeye çalışıyorlar.
Kesinlikle. Burada bir şey bulamayız.
Yok yok. Hiç vakit kaybetmeyeyim, çıkalım.
Hadi çıkalım.
Heh, bir ağırlık daha lazım. Şu tabutun içinde olabilir. Baksanıza oraya, tabutun içine bakın.
Tabuta mı? Ha.
Evet.
Tamam, şimdi o zaman görev dağılımı yapalım. Madem bakacağız bu odaya, sen tabuta bak, ben şuraları şey yapayım, tamam?
Aa Tarık'cığım lütfen. Sen burada rahat rahat tabuta bakıyorsun. Şeyleri ben şey yapıyorum.
Yok yok, olur mu öyle şey? Ben erkek erkek burada dururken sen orada karanlıklarda şey yapacaksın. Sen bunu aç, ben karanlığı şey yaparım.
Aa lütfen bak, ant verdim. Gerçekten sen tabuta bak, ben dip köşe arayacağım orayı.
Tamam Fatoş, anlaşıldı. Yani bu tek kişinin alabileceği bir sorumluluk değil. Çok ağır bir yük. Gel bunu ikimiz yapalım.
Bence de.
Değil mi? Nasıl yapalım? 1, 2, 3. Klasik.
Kaldıralım.
Hadi bakalım. 3 deyince hadi bakalım. 1, 2, bismillah. 3. Allah! Böyle adam var içinde yatıyor ya.
Ya o plastiktir be Fatoş ya. Dur bakayım. Ağırmış da. Dur bakayım.
Orada olmaz. Ay.
Hah, buldum.
Buldun mu?
Buldum.
Aa, buldum. Tamam abi, tabuttan çıktı işte ya. Gel.
Ya, tamam, süper.
Gel.
Dur bakayım, bunu buraya takalım.
Açıldı. Hadi çıkalım Allah aşkına bir an önce.
Evet. Çık şuradan, çık çık çık.
Bakalım burada ne var?
Şimdi.
Bir dakika.
Evet, bir dakika sakin.
Buranın kapı olması lazım.
Evet, evet.
Buraya bir kağıt kalem bırakmışlar. Demek ki bir şeyler çözmemizi istiyorlar.
Evet, dur. Ha, dur Tarık, dur. Bak Engin, bak. Burada şifre gireceğiz galiba.
Aynen.
He, şifreyi buradan girince oradan kapı açılacak herhalde.
Evet Tarık, aynen öyle, evet.
Aferin. Dur bir dakika.
Ha bir dakika, bir dakika. Bizi o kadar kartpostalı boşuna toplatmadılar herhalde.
Evet.
Nerede onlar? Tarık alsana onları.
Onları alayım.
Evet, evet.
Hadi al gel.
Fatoş kapıyı tutsana kapanmasın.
Tamam, ben de merak etme.
Bu ayraçta falan neresi var?
Sağ ol. Bunlar.
Hadi kağıtlar.
Tamam, siz ona bakın.
Dur bir dakika.
İyi de bunlara neye göre bakacağız ya? Bir sürü kartpostal var orada.
Ya burada insanlar var. Belki de bunların insanların sayısı olabilir. Bir bakalım.
Bir dakika. Burada ondan fazla kişi var. Yani...
İki haneli. Ne oluyor?
Olmaz, tek haneli olması lazım.
Al bunu, sen bunlara bakarsın.
Bu bina biraz daha yeni bunlara göre.
Tarık bak görüyor musun? Takır takır nasıl çözüyorlar.
Ha, bir de binalar var.
He ya. Vallahi Engin Bey de fena değil ha. Bu kart hikayesi falan onun aklından çıktı.
Evet, bu da binalar.
Yalnız iyi anlaştılar.
Ay, yaşasın.
Yuh! Yok artık ya.
Kat sayılarını görebiliriz.
Görüyor musun? Bayağı matematik dehası çıktı içlerinden ha.
Yaz.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bunlar başka konularda da iyi anlaşıyorlar. Uyumlular yani. Mesela Manami aynı Engin Bey gibi. Bütün gün bilgisayarın başında borsayı falan kovalıyor.
Engin de zaten Fahri Japon sayılır yani, düzen olsun, tertip olsun.
İyi bari. En azından birileri eğleniyor.
Fatoş ben çaktırmamaya çalışıyorum ama bayağı kalp krizi geçirecek durumdayım yani. Bastı beni burası, bastı. Üstüme üstüme geliyor ya.
Değil mi ya? Yani bana da fenalıklar bastı yemin ediyorum yani. Çok kasvetli bir ortamı var. Tamam anlıyorum konseptten dolayı ama böyle insanın üstüne üstüne basıyor yani.
Buldum, buldum, buldum.
Evet.
Buldum. 74 63, 74 63.
Tamam giriyorum. Girdim.
Oh!
Çok şükür.
Allah'ım ya Rabbim. Ha Fatoş, ya şunlarla çıkmayayım elimde hırsız gibi. Şunları aldığım yere bırakayım da öyle çıkalım.
Aman Tarık boş ver ya. Bırak şuraya gidelim hadi.
Hakikaten ha. Üf. Bununla mı uğraşacağım be? Aç. Aç aç.
Açılmıyor bu.
Şu açılacağım bir dakika. Ben açayım. Sen şey yapma. Ay buradan açılmıyor ki. Şifreye gireceğiz ya Fatoş.
Ha tamam hadi gir şifreyi.
Ha. Şifre kaçtı ya? 1, 2, 3, 4 müydü? Şifre kaçtı?
Dinlemedin mi Tarık?
Neyi dinlemedin mi Fatoş? Konuşuyorduk ya burada. Üstümde baskı var. Duymuyorum ki bir şey.
Nasıl dinlemedin ya? Ya neden dinlemedin ya Tarık? Of!
Ama sanki ben bir şey yapmışım gibi. Sen dinledin mi Fatoş Allah aşkına? Söyle şimdi gireceğim buradan şifreyi. Kaç şifre?
Engin!
Manami!
Engin!
Yok yok, onlar gitti bile. Allah'ım ya Rabbim, kabus gibi. Ne yapacağız biz şimdi?
Dur bakayım.
Heh.
<laughs> Müdür bey, merhaba. Pardon, bizi duyuyor musunuz acaba?
Lanetli eve hoş geldiniz.
Hayda, başa sardı gene ya.
Ya rica etsem şu kapıyı açabilir misiniz? Buradan çıkalım.
İpuçlarını birleştirip gizemi çözün.
Tamam biz çözdük onu, çözdük. Şu kapıyı açarsanız hemen çıkacağız.
Bey abicim biz gizemi çözdük şifreyi falan. Arkadaşlar çıktı. Bir otomat yok mu orada? Böyle bassanız da açılsa bu.
Ama çok dikkat. Sürenin içinde evden kaçamazsanız...
Ay Tarık, ben bir anda ışıklar kapanınca ben böyle korkudan.
Olur o çok normal bir şey aslında biliyor musun? Ortamda nem var ya, ark yapar. Kısa devre yapınca tabii pıt pıt pıt. Bu normal bir şey yani. Bir şey söyleyeyim mi aslında? 2 dakika şuna kafa yorsak biz bunu çözeriz ha.
Değil mi ya?
Vallahi billahi. Gel.
Hadi ya, hadi ne olur.
Vallahi vallahi. Neye baktılar onlar şeylere? Binalar dediler. Tamam mı? İnsanları ayıracağız.
Hadi.
Heh. Binalar. Bak mesela onun şeyi vardı.
Vay be, Nazlı ile Ferit'i bugün bir araya getirdin öyle mi? Vallahi siz kadınlardan korkulur ha.
Korkacak bir şey yok Engin'cim. İkisi de mesleklerinde çok başarılılar ama nedense konuşmaya girince hiç beceremiyorlar. Ben sadece birazcık yardımcı olayım dedim.
Aslında çok farklılar biliyor musun?
Derler ya, zıt kutuplar birbirine çeker.
Yani öyle. Öyle de insan bazen kendi gibi birini arıyor. Beraber güldüğü, eğlendiği, aynı şeylerden zevk aldığı, böyle leblemeden leblebiyi anlayacak.
Açıldı.
Ay, ay bu ne ya? Ben bir daha buraya gelmem.
Oh ben...
Heh, geldi gaziler.
Yemin ediyorum hayatımda böyle bir eziyeti ne duydum ne gördüm ya. Hayır bir de üstüne para veriyoruz eziyet çekelim diye ya. Saçmalığa bak.
Hayır zaten ben bilmece bulmaca insanı değilim yani biliyorum kendimi.
Ben çözerim. Ya sudoku falan normalde iyiyim bulmacada da. Alan dar alan. Kolostrofobi oluyor insan. Fokuslanamıyorum ki ben yaptığım şeye bulmacaya.
Aynen. Vallahi içeride bir ara fenalaşıyor gibi oldum, fenalık basıyor gibi oldu. Hala da çok fenayım, hiç iyi değilim yani.
Aman Fatoş aman. Sen fenalaşma lütfen. Tamam bitti gitti.
Bitmedi Engin, bitmedi vallahi. Bir ara ışıklar gitti geldi. Neler çektim ben kendim biliyorum yani.
Vallahi çok fenaydı ya Manami. Ama size de çok büyük teessüf ediyorum yani. Ya içeride biz bayağı canımızla falan uğraştık yani. Bu ne ya? Güne çevirmişsiniz burayı. Kuru pastalar, meyve suları falan.
Ama arkadaşlar bu tip oyunlar kendiniz çözünce daha eğlenceli oluyor. Biz de süre dolana kadar bekleyelim dedik.
E biz sizin yanınızda çözmedik mi şifreyi?
Ya evet de ben korkudan hiç onu duyamamışım Engin.
Ya bir şey söyleyeceğim Allah aşkına biz bir an önce şuradan bir çıkalım mı?
Heh, hadi.
Bastı çünkü beni de bastı yani. Fena bastı.